Yeni koronavirüs günlerce enfeksiyon belirtisi göstermeyebilir. Bu durumda enfekte olup olmadığını nasıl anlarsınız? Ateş veya öksürük şikayeti ile hastaneye gittiğiniz zaman akciğerler genellikle %50 fibrozdur ve artık maalesef çok geçtir. Tayvanlı uzmanlar her sabah yapabileceğimiz basit bir öz kontrol öneriyorlar. Derin bir nefes alın ve nefesinizi 10 saniyeden fazla tutun. Öksürme, rahatsızlık, tıkanıklık veya gerginlik olmadan durabilirseniz akciğerlerinizde fibroz olmadığını ve temelde enfeksiyon olmadığını gösterir. Şüphelendiğiniz veya kritik zamanlarda her sabah temiz hava bulunan bir ortamda kendi kendine bunu kontrol edin. Covid-19 vakalarını tedavi eden Japon doktorlar tarafından mükemmel tavsiye. Herkes ağzının ve boğazının nemli olmasını sağlamalı, asla kuru olmamalıdır. En az 15 dakikada birkaç yudum su için. Neden? Virüs ağzınıza girse bile içme suyu veya diğer sıvılar onları yemek borunuzdan mideye yönlendirir. Karın içinde mide asidiniz tüm virüsü öldürecek. Eğer düzenli olarak yeterince su içmezseniz virüs nefes borunuza ve oradan da akciğerinizin içine girebilir. Bu çok tehlikelidir. Lütfen bu mesajı aileniz, arkadaşlarınız ve bu konudan yararlanabilecek herkes ile paylaşın. İnsanların dünyanın her yerinde koronavirüsünden kurtulmasına yardım edin. Bu videonun linkini WhatsApp listenizdeki tüm arkadaşlarınıza göndererek virüsten korunma yollarını herkesin öğrenmesine vesile olabilirsiniz.